Beyaz bayrak havada, start verildi ve 2012 yılı açık grup 1 mücadele. Birleşik Arap Emirlikleri Atçılık Federasyonu Uluslararası Malazgirt Koşusu başladı. Toplu bir çıkışın ardından ilk metreler geçilirken dışarıdan yüklenen 2 numaralı Darfur koşuya tempo vermeye başladı ve 1400 geçilirken 2 boy kadar gerisinde 3 numaralı Hilal El Zaman var. Onun dışında 3. yer tutan isim 4 numaralı Kenan Aco. Onun 1 boy kadar gerisinde bariyer dibinde 1 numaralı Beacon Reach. Onun 1,5 boy kadar gerisinde dışarıda 5. 5 numaralı Orçun yürüdü. 1200 geçirirken onun da yarım boy kadar gerisinde grubun son sırasında 6 numaralı Kurtel şeklinde açık grup 1 mücadele olan Malazgirt koşusunda 1000'e doğru ilerliyoruz. Ekürler'de 2 numaralı Darfur koşunun liderliğini yapan isim fark 2 boy kadar Hilal El Zaman ve şimdi dışından arttırıp gelen 4 numaralı Kenan Aco 2 ve 3 olarak takibe başladılar. Onların 1 boy kadar gerisinde 4.'deki yerini kaybetmedi 1 numaralı Beacon Reach. Bariyer dibinden şimdi 6 numaralı Kurtel de öndeki grubun temposuna ayak uydurmaya çalışıyor. Sağrısında son sırada kaldı 5 numaralı Orçun. Son viraja doğru yaklaşılırken 2 numaralı Darfur startla birlikte aldığı liderliğini koruyor. Fark 1-1,5 boy kadar 4 numaralı Kenan Hoca buralarda onu sıkıştırmaya başladı. Bariyer dibi tutan isim 3 numaralı Hilal El Zaman, hemen dışında 1 numaralı Beacon Reach. Bariyer dibinde 6 numaralı Kurtel, dışında 5 numaralı Orçun sırasıyla açık grup 1 mücadele olan Malazgirt koşusunda son düzlüğe çıkıyoruz. Pistin ortasında 2 numaralı Darfur halen koşunun lideri. Hemen içinden buralarda 3 numaralı Hilal El Zaman'ın, dışarıdan 4 numaralı Kenan Aco'nun, onun dışından 1 numaralı Big and Rich'in atakları var. Şimdi iç kulvardan Hilal El Zaman kendini gösterdi. Pistin ortasındaki 2 numaralı Darfur yakalamaya çalışıyor. En dış kulvardan 1 numaralı Big and Rich de gelme çabasında. Aralardan 6 numaralı Kurtel de kendini gösterdi. Şimdi son 150 geçirirken iki safkan, 2 numaralı Darfur ve içinden Hilal El Zaman geliyor. Son 50 içeriden Hilal El Zaman geldi. 2 numaralı Darfur'u yakaladı. Farkı yarım boya kadar çıkartan 3 numaralı Hilal El Zaman. Açık grup bir mücadele olan Malazgirt koşusunu değerli yarışseverler Jean-Baptiste Hamel'le kazandı. 2 numaralı Darfur bu zevkli mücadelenin ikincisi oldu.